Arkadaşlar hepinize selam. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni Brawl Stars kartları aldım arkadaşlar. Size onları göstereceğim. Burada üçlü ama bu sefer onları çıkardım en önceki gibi. Part ikiyi çekiyorum. Şimdi gerisinden başlayacağım. Şimdi ilk önce bunu aldım arkadaşlar. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Dynamic yazıyor, Bellboy yazıyor. Neyse bunu koydum. sekiz bit çıktı. sekiz bit. sekiz bit. Ee, arkadaşlar hatta güçlerini de söyleyeyim. Dynamike'ın gücü yirmi iki bin beş yüz doksan dokuz. Onu koydum. sekiz bit'in e, yirmi sekiz bin sekiz yüz seksen iki. Ee, başka Stu'nun arkadaşlar yirmi sekiz bin dokuz yüz altmış üç. Bir tane daha Stu çıktı arkadaşlar. Bunu koyuyorum. Ee, yine Dynamike çıktı. Bunu koyuyorum. Yine sekiz bit çıktı. Rosa çıktı arkadaşlar. Rosa. yirmi üç bin üç yüz altmış beş gücü. Bro Chicken alevli. Gücü yirmi bin yüz yetmiş altı. Raik Mısırcı. yirmi bir bin yüz yirmi gücü arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Futbolcu da vardı ya. Buz yönetmen elli dokuz bin dokuz yüz otuz iki gücü, güçlü. Frank Yılbaşı Partisi yirmi altı bin üç yüz doksan bir. Şöyle göstereyim gibi. Poco e, yirmi dört bin yedi. Şöyle yazıyor. yirmi dört bin yedi diye okuyorum. E, Frank Mağara Adam yirmi beş bin altı yüz yetmiş bir. Mağara Adam. Cult futbolcu. Bir saniye, yirmi dört bin yüz yirmi iki. Şöyle göstereyim. Top var şurada, şurada ve şurada. Surgi e, Mecha Şövalye elli bin beş yüz doksan beş gücü. Arkadaşlar en son patlıyor yalnız. Dynamic yine çıktı. Stu yine çıktı. sekiz bit yine çıktı.
Ee, Edgar hızlı e, silahşör. Gücü otuz bir bin otuz üç bin yirmi dört, şöyle sıfır olduğu için öyle okudum. Gene kötü. Ay gene kötü dedim yani, gene kötü diye okunuyor. yirmi dört bin dört yüz yetmiş bir güçlü. Arkadaşlar son olarak hazır mısınız? Köpek balığı Leno. Lena var arkadaşlar. Gücü yirmi altı bin dokuz yüz seksen yedi. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Bu videoda Brawl Stars karakterleri part iki yaptım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum, bay bay.